Tarih altı Mayıs bin dokuz yüz yetmiş iki. Yer Ankara Ulucanlar Cezaevi. Cezaevinin bahçesinden idam sehpasına yürüyen Deniz Gezmiş de çok istemiştir, Rodrigo ona eşlik etsin diye. O sahneyi çok iyi somutladım. Bir mitinge gider gibi gideceğim idama. Asılma günü gelip çatınca o sevdiğim giysilerimi giyeceğim. Postallarımı, parkamı. Beyaz ölüm gömleği giydirmek isteyecekler. Giymeyeceğim. Tıraş falan da olmayacağım. Önce gidip orada oturacak, bir sigara yakacağım, sonra demli güzel bir çay içeceğim.